Merhabalar, ben Mehmet Demiröz, M D Estetik kurucusuyum. on beş yıllık tecrübemizi Bursa'nın karış karış, hatta tüm Türkiye'nin karış karış toprağına yaymak için çıktığımız bu yolda hızla devam ediyoruz. Dün itibariyle Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda iki şubemizi daha açmış bulunmaktayız. Yakında iki şubemizde İstanbul'da olacağız ve bunları kutlamak adına bugün bir eğlence düzenledik Sendeyim Pub'da. Adını Cumhuriyet Balosu olarak koyduk. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyetimizin kuruluşuyla alakalı da birleştirmek istedik. Bundan sonra bizleri takipte kalın. Açacağımız yeni şubelerle beraber aile olmaya devam edeceğiz.
Merhabalar, ben Esra Ecem Arslan. F S M Şube'nin yöneticisiyim. Başarılarımıza başarı kattık. Yeni şubeler dahil ettik. Bu gece de Cumhuriyet Balosu'yla birlikte danışanlarımızla eğleneceğiz.
Merhabalar, ben Sevil Muradova, M D Beauty işletmelerinin genel koordinatörüyüm. Biliyorsunuz Bursa'da M D Beauty altında mükemmel bir merkez açtık. Daha sonrasında Eskişehir, F S M kadınlara özel, F S M Beyefendisi adı altında işletmelerimiz, güzellik merkezimiz bulunuyor. Bu gece de burada danışanlarımıza özel Cumhuriyet Balosu adı altında bir gece düzenledik. Gelen bütün danışanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Biz burada bugün ne yapacağız? Kınalar yakacağız, eğleneceğiz, çekilişler yapacağız. Haydi eğlenmeye.